Herkese merhaba sevgili takipçilerim, canlarım, ciğerlerim. Umarım iyisinizdir. Bugün hep birlikte pişi yapacağız. Sabah uyandım. Canım bir pişi çekti, bir pişi çekti. Anlatamam, böyle burnuma burnuma koktu. Dedim ki niye duruyorsun? Kalk pişini yap, takipçilerine paylaş. Çok güzel, mutlu, neşeli bir gün geçirelim istiyorum. Ama daha önce kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmuyorsunuz ve takipte kalıyorsunuz. Hadi gelin başlayalım. Çok güzel, yumuşak bir hamur elde etmek istiyorum. dört buçuk su bardağı unumu yoğurma kabıma alıyorum. Ortasını güzelce açıyorum. Bir tatlı kaşığı tuzumu güzelce ekliyorum. Bir paket instant mayam var. İki tatlı kaşığı da şekerim var. Bir su bardağı ılık sütümü ilave ediyorum. Ve bir buçuk bardak da ılık su. Güzelce karıştırıyorum. Ve yoğurmaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi hamurumuz hazır. Çok katı olmayan, çok da cıvık olmayan bir hamur elde ettik. Şimdi hamurumuzu bir saat bekleteceğiz. Şimdi herhangi bir kabın içerisine ılık suyumdan dolduruyorum. Ve hamurumu üstüne yerleştiriyorum. Üzerine kapatıyorum. Ve bir saat dinlenmeye bırakıyorum. Hamurumuz nasıl kabardı, nasıl kabardı. Şöyle.
Mükemmel. Böyle bir güzellik yok. Hemen pişilerimizi yapmaya başlayalım. Güzelce unumuzu serpiyoruz. Ve hamurumuzu masamıza alıyoruz. Elimizi hafif yağlıyoruz ve unun hamurumuzun güzelce gayet yumuşak, çok güzel bir hamur elde ettik bakın. Böyle içe içe, içe içe şu şekilde sürekli içeriye, sürekli içeriye katlayarak hamurumuzu elde ettik. Hamurumu ikiye bölüyorum. Güzelce. Bezeler alıyorum. Küçük bezeler halinde şöyle hep içeriye içeriye gelecek şekilde masamı güzel unluyorum. Bezelerimi bırakıyorum. Şu şekilde hep içeriye içeriye ala ala bezelerimi yaptım. Üzerlerini örtüyorum ve yirmi dakika bekletiyorum. Şimdi örtümü açıyorum. Parmaklarımı unluyorum. Pişimi ortasından açıyorum. Bu şekilde yuvarlıyorum. Biraz da genişletiyorum ve geri bırakıyorum. Açıyorum, yuvarlıyorum ve geri bırakıyorum. Parmaklarımız yapışmaması için parmaklarımızı unluyoruz, yuvarlıyoruz. Biraz da genişletiyorum. Çünkü hamurlar şiştiği için Açtığımız delik küçülebilir. Böyle genişletiyorum ve bırakıyorum. Üzerlerini tekrar örtüyorum. Bir on dakika daha bekletiyorum. Tavamızı kısık ateşe alıyoruz. Göz kararı ilave ettik yağımızı. Orta ateşte kızan yağımızın içine pişilerimizi bırakıyoruz. Şu şekilde. Ocağımızın altını çok yakmıyoruz ki içleri pişsin. Şöyle de üzerlerine yağ atıyorum ki kabarmasına yardımcı olsun diye. Gördünüz mü? Nasıl bak bak nasıl şiştiler. Bakın kızarmaya başladılar. Çayımız da bir taraftan demlendi. Hazır. Çok güzel kabardılar, piştiler. Hemen alıyorum tabağıma. Şu güzelliğe bakın. Pişilerimiz hazır. Çok güzel oldular. Ellerimize sağlık. Yanında da mis gibi çay. Oh, afiyet olsun şimdiden hepinize. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.